Kübra öğrencimizle parkurumuz bitti, eğitim bitti. Şimdi direksiyon hakimiyeti için E5'e çıktık. Sürüş esnasındayız. İkinci dersimiz olmasına rağmen öğrencimiz maşallah yetenekli. Yani eski tabirlerle her kolunda bir yetenek mi derler, ne derler? Her elde bir yetenek Ha, on parmağında on marifet.
On parmağında on marifet.
Maşallah var. Nazar değmesin. Şimdi öğrencimizin ufak da olsa görüşlerini alacağız. Evet Kübra. Nasıldı bugünkü eğitim?
Çok iyiydi hocam. Yani ben çok gergindim açıkçası araba kullanabilir miyim diye ama ikinci derste bu kadar ilerleyeceğimi düşünmemiştim.
Yani kısa sürede ne yaptık? Bayağı yol kat ettik.
Çok kısa sürede. <laughs> Her şeyi yaptık aslında.
Aynen.
Beş aşamayı da yaptık. Parkları da yaptık.
Aynen. Aynen. El sallayabilir miyiz? Evet. Peki kurs hakkındaki düşüncelerin ne?
Ben çok memnun kaldım hocam açıkçası. Çünkü her konuda yardımcı oluyorlar ve hani sizinle çalışmak da benim için çok keyifli oldu. Yani her yönlendirmenin sonucunda rahatça araba kullanabiliyorum şu anda. Bu kadar kısa sürece olacağını bilmiyordum.
Teşekkür ederim.
Ben size teşekkür ederim.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Peki kursumuzun ismi ne?
Fenerbahçe Sürücü Kursu.
Takımımız?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe. Çok güzel. Bak takımdaşlar yer ve zaman önemli değil. Ne yapıyor? Öyle bir zaman geliyor ki birbirleriyle karşılaşıyor, değil mi?
Buluyorlar birbirlerini.
Evet. Tabii ki buraya gelirken arkadaş tavsiyesiyle herhalde geldik, değil mi?
Ben aslında internetten araştırarak bulmuştum.
Hı hı.
Yorumları çok iyiydi Fenerbahçe Sürücü Kursu'nun.
Hı hı.
Sonra ev arkadaşıma söyledik. İkimiz de buraya yazıldık zaten. İkimiz de çok memnunuz.
Evet. İnşallah sonuna kadar memnun ayrılırız.
İnşallah.
İlk etapta da ehliyetimizi alırız, yolumuza bakarız.
İnşallah.